İç bakalım. Aa bak. Yemin ederim az önce içtim ben bunu bak. Az önce içtim. Dört olsun. Hmm. Bir saat önce bunu içtim latte. Böyle sıcak sıcak. Böyle sulu sulu lap lap lap. Altı. Şanslıyım. Ya az önce içtim ben bunu. Ya şansa bak. Evet on. Aa, az önce içtim ben. Az önce bunu içtim. Matcha çok güzel. Matcha çok güzel. Of of bir saat önce içtim. Ay böyle sulu sulu. Milkshake yarım saat önce içtim bak. Sulu sulu böyle limonlu limonlu böyle. <gasps> Lap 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 lap. Ay değil. Yani. Yani altı olsun. Yani.